يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها ومحدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ama ba'd. <clears throat> İnşallah bugün Allah ve nasip ederse abiler, anlatacağım hutbe Allah korkusuyla alakalı olacak. Allah korkusu bir Müslümanda oluştuğunda bu kişiye nasıl fayda verir? Ve selef, bizden önce yaşamış olan sahabe Allah korkusuyla nasıl korkmuş? İnşallah bundan örnekler vererek anlatacağız. Bununla alakalı Allah ve Celle ayette diyor ki وَاُقْبَلَ مِنْهُ بَعْضَ عَلَى بَعْدٍ يَتَسَاءَلُونَ. Cennettekiler diyor, tahtlara kurulduğunda, oturduğunda birbirine sorarlar. Size Allah ve Celle'nin azabından, ateşinden ne korudu? قَالُوا اِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي مِلَّةِ müşrikin. Diyor ki biz müşrik kavmin arasındaydık. Onların arasında yetiştik. Allah'a şirk koşan, Allah ve Celle'ye ibadette birlemeyen insanların arasında yetiştik. Ve biz Allah'tan hakkıyla korkan insanlardanız. Yani biz yaşamımızın her alanında Allah'tan korktuk. Allah ve Celle ne emrettiyse onu yerine getirdik. Ve müşriklerin yaptığı bütün amellerden de beri olduk. Sonra devamında diyor ki وَوَقَانَ عَذَابَ السَّمُومِ. Ve Allah diyor bu bizim yaptığımız amelle bizi ne yaptı? Cehennem ateşinden, o kavurucu sıcaktan bizi kurtardı. Bugün inşallah anlatacağım Allah ve Celle'nin bize hani hakkıyla korkarsak Allah'ın rahmetini elde edecek şeylerden bir tanesi nedir? Allah korkusudur. Bu öyle bir ameldir ki kişi Allah'tan hakkıyla korktuğunda Allah ve Celle rahmetini ne yapacaktır? Üzerine çekecektir kişinin. Niye? Cehennem ateşinden kendisini sakındıracak, Allah ve Celle'nin kavurucu sıcağından kendisini uzaklaştıracak bir amel ve bu amellerin en hayırlısı da Allah korkusudur. Allah korkusu eğer biz bunu hakkıyla yerine getirirsek Allah ve Celle bizi gazabından ne yapacaktır? Uzaklaştıracaktır.
Allah ve Celle'yi eğer razı edecek ameller bize emredildiğinde Allah'tan hakkı, hakkıyla korkarsak taatlerde, ibadetlerde veyahut Allah ve Celle ayetleri ve Kur'an'a bakış açımız ne olacaktır? Değişecektir. Sebebi Allah'tan korkulduğunda kişi yaptığı ibadetlerde, taatlerde veyahut Allah ve Celle'nin yasaklamış olduğu haramları yerine getirmede ne yapacaktır? Kendisini uzaklaştıracaktır. Çünkü Allah korkusunu bilen bir Müslüman bunu hakkıyla yerine getirmek için Allah'ın gazabından ne yapacaktır? Uzaklaştıracak. Bütün amelleri ne yapacaktır? Yerine getirmeye çalışacaktır. Yani hangi ameller Allah'a gazaba düçar ediyorsa ondan uzak, uzaklaşacaktır. Çünkü Allah'ı gazaplandırmak öyle büyük bir cürümdür ki Allah ve Allah muhafaza kişiyi affetmeyeceği amellerden bir tanesi olabilir. Allah'ı gazaplandırmak. Eğer kişi Allah'ın gazabından veyahut da nasıl kurtulabilir? Allah'ı hakkıyla tanıyarak. Bir insan Allah'ı hakkıyla tanıdığında, Allah ve Celle'nin vasıflarını bildiğinde, neyi emrettiğini, hangi amellerden uzaklaştırdığını bildiğinde muhakkak ki Allah korkusu kişide oluşacaktır. Muhakkak ki Allah korkusu ne yapacaktır? Kişide oluşacaktır. Allah ve Celle'nin zul kuvveti metin, kuvvet sahibi olduğu, güç sahibi olduğunu bilen, azab-ı şedid, azabının şedid olduğunu bilen bir insan Allah'ı gazaplandıracak her şeyden ne yapacaktır? Uzaklaşacaktır. Allah'ın emrettiği taatleri, ibadetleri, her şeyi ne yapacak? Haram ve helallerden uzaklaşacak. Allah'a razı edecek amellere ne yapacaktır? Sarılacaktır. Allah ve Celle'yi tanıyan bir Müslüman ne olacaktır? Hakkıyla Allah'tan korkacaktır. Allah'ın cennetini, cehennemini, azabını, mağfiretini, ebedi cenneti veyahut da cehennemi düşündüğünde kişi ne olacaktır? Kendi aciziyetini, fakirliğini, Allah'a olan muhtaçlığını hatırlayacaktır. Olur ki Allah ve Celle'ye gazaplandırırsa, yeryüzündeki bütün canlılar dahi olsa, Allah ve Celle hepsini azap etse dahi Allah ve Celle ne olmayacaktır? Ondan hesaba çekilmeyecektir. Hesaba çekilecek olan varlıklar kimdir? Bizleriz abiler. Yaptığımız her şeyden hesaba çekileceğiz. Ama biz Allah'a isyan edersek, Allah'ı gazaplandıracak amelleri yaparsak, Allah ve Celle velev ki yeryüzündeki herkese azap etse dahi Allah bundan ne olmayacaktır? Sorumlu tutulmayacaktır. Bundan dolayı bir Müslüman Allah'ı hakkıyla tanıdığında Allah'tan hakkıyla korkacaktır. Allah'a olan korkusu ne yapacaktır? Artacaktır. Allah'ı gazaplandıracak haramlardan da ne yapacaktır? Uzaklaşacaktır. Allah'ın emrettiği taatleri yerine getirmek için bütün çabasını, gayretini ortaya koyacaktır. Düşünün ki peygamberler dahi Allah ve Celle'yi hakkıyla tanımasına rağmen, yeryüzünde şirki kaldırmasına rağmen, bununla görevlendirmesine rağmen peygamberler ne yapmışlardır? Allah'tan korkmuşlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahi Allah'tan korkmuştur. Bu ümmetin hepsine gönderilmiş olan Muhammed aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem. O dahi ne yapmıştır? Allah'tan korkmuştur. Allah Resulü bir hadiste diyor ki muhakkak ki Allah'tan en çok korkanınız benim.
Öncesinde ne diyor? Muhakkak ki ben Allah'ı en iyi bileninizim ve Allah'tan en çok korkanınız da benim. Bir insan Allah'ı tanıdığında, Allah ve Celle'nin vasıflarını bildiğinde, Allah ve Celle'nin isim ve sıfatlarını öğrendiğinde Allah'tan hakkıyla korkar. Allah Resulü Aleyhisselam da Allah'ı hakkıyla bildiğinden, Allah ve Celle'nin vasıflarını harfiyen yerine emrettiği yerine getirdiğinden dolayı azabını, cehennemini veyahut da rahmetini ve mağfiretini düşündüğünde bunu bildiğinden dolayı Allah'tan hakkıyla korkmuştur. Ta ki öyle bir hale gelmiştir ki gecesi dahi ne olmuştur? İbadetler ile geçmiştir. Allah ve Celle'den o korkusundan dolayı ne yapmıştır? Ayakları şişene kadar namaz kılmıştır. Ayşe radıyallahu anh sorunda ey Allah Resulü sen cennet sana garanti edilmişken neden bu kadar amel yapıyorsun? Ey Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diye. Düşünün ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dahi korkmuştur. Allah'a hakkıyla tanımasına rağmen Allah'ı gazaplandıracak olan amelleri bırakmış, Allah'ın emretmiş olduğu amelleri, taatleri ve ibadetleri arttırmıştır. Ve bu da bununla beraber ne olacaktır? Kişide Allah korkusunu artıracaktır. Allah korkusunu artıracaktır. Melekler dahi Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında Allah'tan ne yapmışlardır? Korkmuşlardır. Melekler öyle varlıklardır ki Allah ve Zelle asla isyan etmezler. Allah'ın bütün emirlerini yerine getirirler. Allah ve Zelle ne emretmişse bir an dahi duraksamazlar. Ama buna rağmen melekler nedir? Allah'tan korkan varlıklardır. Allah'tan korkan varlıklardır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Adem Aleyhisselam'la yaratıldığında meleklerin Allah ile konuşmasına bak. Ya Rabbi, muhakkak ki biz seni, senden korkup seni tekbir, tesbih ederken sen yeryüzünde ne yapan? Kan dökecek, fesat çıkaracak bir varlık mı yaratıyorsun? Sorduğu şey ne meleklerin? Ya Rabbi biz sana hakkıyla korkarken, seni takdir ederken, tesbih ederken, yani yüceltirken sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak, bozgunluk yaratacak ne? Bir insan mı yaratıyorsun diye Allah ve Celle muhakkak ki ne? Sizin ne vardır bilmediğiniz şeyler vardır. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Sonra ne? Adem Aleyhisselam'a bütün isimleri öğretti. Sonra o isimlerinden dolayı Allah ve Celle ne yaptı? Saygı secdesini emretti. Melekler dahi düşünün ki Allah'ın bütün emirlerini yerine getiren varlıklardır. Bazı ayetlerde ve hadislerde dikkat ederseniz diyor ki öyle melekler vardır ki diyor secdeye kapanırlar ta ki kıyamete kadar başını secdeden kaldırmazlar. Ta ki kıyamete kadar ne yapmazlar? Başını secdeden kaldırmazlar. Bu da nedir abiler? Allah korkusu bir Müslümanda oluştuğunda, Allah'tan hakkıyla korktuğunda Allah'ın emrettiği bütün taatleri yerine getirir. Allah'ı gazaplandıracak olan bütün şeylerden de ne olur? Kendi nefsini ve bedenini ne yapar? Uzaklaştırır. Ta ki Allah'ın razı olduğu bir kul, kul olabilmek için. Peki bugün Allah ve Celle'nin Kur'an'ından veya sünnetinden bize vakalar anlatıldığında, ayetleri okunduğunda veyahut da bize örnek ve misaller verildiğinde bazı insanlar ne oluyorlar? İki kısma ayrılıyor. Birincisi o anda etkilenenler, Gözleri yaşaranlar, kalpleri incelenenler belli bir müddet sonra artık o ne oluyor? O kişiden ne oluyor? O korku kalkıyor. Allah korkusu kalkıyor. Cehennem korkusu kalkıyor. Allah'ın azabı sanki artık kendisine kesinleş, şey değilmiş gibi, gelmeyecekmiş gibi ne yapıyor? Artık bir gaflet içerisine ve eski yaşamına dönüyor. Bazen bu anlatılan şeylerden insanlar bir gün, iki gün, üç gün, belki bir hafta, belki bir ay etkileniyorlar. Ama bu etki kalktıktan sonra insanlar ne oluyor? Eski yaşamlarına devam ediyorlar. Bunun misali ne gibi? Düşünün ki bir insan canlı olan bir varlıktan korktuğunda ne olur? Canlı olan varlık ondan uzaklaştığında veyahut da ölüp gittiğinde o kişinin korkusu da ne olur? Kaybolur gider. Allah ve bizi bu kullardan etmesin. İkinci kısım insanlar ise Allah'ın ayetleri okunduğunda, kendisine kıssalardan örnekler verildiğinde, Resulullah'ın hadisleri okunduğunda ne olan? Ta ki kıyamete kadar Allah'tan korkan insanlar. Yani ta ki ölüm kendisine gelinceye kadar, ta ki Allah ve Celle'yi kendi ruhunu gasp edinceye kadar, ecel gelinceye kadar Allah'tan korkan insanlar. Bu insanlar nedir? Allah'tan hakkıyla korkan insanlardır. Çünkü Allah ve Celle kendisinden razı oluncaya kadar ne yapan? Allah'ın emrettiği taatleri yerine getiren, emrettiğini yerine getiren insandır. Bu da hakkıyla Allah'tan korkan insanlardır. Bu da hakkıyla ne yapan? Allah'tan korkan insanlardır. Allah ve Celle bizi bu zümreden kılsın inşallah. Hakkıyla değil de Allah'a hakkıyla korkan, amel eden ve taatlerini yerine getirip gazaplandıracak olan amellerden de uzaklaşan kimselerden eylesin. Hübeyb bin İyaz kendisi diyor ki bir insana sorulduğunda sen Allah'tan korkuyor musun dediğinde sussun. Yani sen Allah'tan korkuyor musun dediğinde sussun. Eğer diyor kendisine sorulduğunda ben Allah'tan korkmuyorum derse diyor muhakkak ki bu ne yapar? Onunla kafir olur. Çünkü kafirlerden başka kimse ne yapmaz? Allah'tan ne yapmaz? Korkmayan insanlar bunlardır diyor. Sadece kafirler Allah'tan korkmaz diyor. Eğer kendisine sorulduğunda eğer diyorsa ki evet ben Allah'tan korkuyorum, bu insan da diyor yalancı insandır. Çünkü nedir? Bu zor olan bir şeydir. Allah'tan hakkıyla korkan insanlar Allah'ın emrettiği taatleri yerine getiren, gazaplandıracak olan amellerden uzaklaşan ve ta ki kıyamete kadar bu hal üzere devam eden insanlardır diyor. Ve bu insanlar ben evet korkuyorum dediğinde bu da nedir? Yalancı olan insanlardan olur. Ve bir Müslüman sadece insanların içerisinde değil, veyahut da toplumun içerisinde değil, veyahut da kalabalık ortamlarda değil, nerede olursa olsun kendisini gözlerin gördüğü yerde veya görmediği yerlerde Allah'tan ne yapan? Hakkıyla korkan kullardan olması gerekir. Allah Resulü Aleyhisselam bir hadiste diyor ki İttakillâhe haysumâ kunt. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Ne karabalık ortamlarda, ne mescit ortamlarında, ne de çarşılarda, sadece buralarda değil. Evinin içerisinde tek başına odada oturduğunda, perdeler kapandığında o anda dahi Allah'tan kork. Yani nerede bulunursan bulun oradan kork. Sonra ne diyor Allah Resulü hadisin devamında? Diyor ki ne yaptığında, bir kötülük yaptığında ne yap? İyilik yap, muhakkak bunu yapar, onu siler. Sonra devamında muhakkak ki en hayırlı şey nedir? Ahlaktır diye. Muhakkak ki Müslümanın Allah'tan hakkıyla korkması gerekir. Allah'tan hakkıyla sakınması gerekir. Ve bunun yeri ve mekanı ne değildir? Önemli değildir. Allah'tan hakkıyla korkan kullar karabalık ortasında da, çarşıda da, evde de olsa Allah'ın razı edecek amellere yapışan, gazaplandıracak olan ne? Amellerden ise uzaklaşacak insanlardandır. Allah'tan hakkıyla korkan insanlar bunlardır. Peki Allah'tan hakkıyla korktuğumuzda dünya ve ahirette bize iki tane ne yapacaktır? Şey isabet edecektir. Yani hakkıyla korktuğumuzda bize getirecek olan semeresi nedir? Yani bize ahirette veya dünyada bize getirecek olan faydası nedir diyecek olursak, birincisi kişiye dünyada ne olacak? Allah'tan hakkıyla korktuğunda sıkıntısını Allah ve Celle giderecek ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandıracaktır. Birincisi bu. Yani insan sıkıştığında, kendisine bir musibet geldiğinde, bir çıkış yolu bulamadığında, Allah'tan hakkıyla korktuğunda muhakkak ki Allah ve Celle onunla beraber ne yapacaktır? Bir çıkış yolu açacaktır. Allah ve Celle bununla alakalı mesela Talak suresinde iki ve üçüncü ayette diyor ki eğer Allah'tan hakkıyla korkar ve sakınırsanız Allah muhakkak size bir çıkış yolu açacaktır. Yaratacaktır. Sonra ne? Hiç ummadığınız yerden rızıklandıracaktır. Eğer biz Allah'tan hakkıyla korkarsak, bize musibet geldiğinde artık bir çıkış yerimiz olmadığında, Ya Rabbi artık ne? Benim takatım kesildi. Muhakkak ki benim gücüm yetmiyor dediğimizde ne? Artık Allah ve Celle o an bize yardım gönderecektir. Birincisi bize bir çıkış kapısı açacaktır. Bulunduğumuz durumdan bizi çıkaracaktır. İkincisi ise sonra daha hayırlı olan, daha güzel olan bir rızık ile rızıklandıracaktır. Yani dara düştüğümüzde, sıkıntıya düştüğümüzde Allah korkusu bizim ne yapacaktır? Bizim için bir çıkış korkusu, korkusu ne? Çıkış kapısı açacaktır. İkincisi rızkımızı artıracaktır. Diğer bir şey ise her kim Allah'tan korkarsa Allah ve Celle onun işlerini ne yapar? Kolaylaştırır. Allah ve Celle ayette diyor ki وَمَا يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلُوهُ يَجْعَلُوهَا مِنْ اَمْرِهِ يُسْرًا. Eğer her kim Allah'tan hakkıyla korkarsa muhakkak ki Allah onu ne yapar? İşlerini kolaylaştırır.
Gerek dünyavi işlerimiz olsun, gerek ticaret olsun, gerek İslami dava olsun. Yani biz artık rızkımız azsa, ya Rabbi artık gücüm yetmiyor, ben buna güç yetiremiyorum dediğimizde veyahut da Allah ve Zelle'nin dinini yayamıyoruz, insanlara anlatamıyoruz dediğimizde muhakkak ki Allah ve Zelle bizim için ne yapacaktır? Hakkıyla korktuğumuzda bizim işlerimizi bize kolaylaştıracaktır. Bizim işlerimizi ne yapacaktır? Önünü açacaktır. Bunun tek sebebi nedir? Kişinin Allah'tan hakkıyla korkmasıdır. Eğer biz Allah'tan hakkıyla korkarsak Allah ve Zelle buna ne olmuştur? Kefil olmuştur. Sizin işlerinizi kolaylaştıracağım diye. Başka bir ayette diyor ki kim Allah'tan hakkıyla korkarsa Allah ve Zelle onun günahlarını örter ve onun ne yapar? Ecrini, yani kendisine verecek olan hayrı ne yapar? Arttırır diye. Eğer biz Allah'tan hakkıyla korkarsak, Allah ve Zelle'ye hakkıyla kulluk edersek muhakkak ki Allah ve Zelle bizim günahlarımızı silecek ve bizim makamımızı arttıracaktır. Derecemizi, ecrimizi arttıracaktır. Bu da nedir? Kişinin dünyada ve ahirette nedir? Faydası olacak şeylerden bir tanesidir. Bir, dünyada düşünün ki haramlarla, masiyetlerle iştigal olmuşuz. Fıskın fucurun içerisinde yaşamışız. Bir, Allah bizim günahlarımızı örtecek. Yani kimse bizim günahlarımızın farkına dahi varmayacak kıyamet günü. Yaptığımız haramları bilmeyecek. Allah onun üzerini örtecek. İkincisi ne? Bizim derecemizi artıracak. Bu nedir? En hayırlı olan şeylerden bir tanesidir ki o da ne? Allah korkusudur. Başka? Allah korkusu kişinin duasına icabet etmeyi ne yapar? Allah ve Zelle kendisine bunu kendisine hak sahibi görür. Yani biz Allah hakkıyla korkarsak dua ettiğimizde Allah ve Zelle kula ne yapar? Haya eder, duasına icabet eder. Tabi bu neyle olur? Allah'ın korkusuyla olur. Allah'tan hakkıyla korkmayla olur. Düşünün ki Allah Resulü bir hadiste diyor ki çölde devesini kaybetmiş bir kişi sonra Allah ve Zelle diyor elini kaldırır, der ki ya Rab, ya Rab. Allah ve Zelle ne yapar? Rab ismiyle bütün peygamberlerin yapmış olduğu ne? Dua ile dua eder. Allah Resulü sonra hadisinde diyor ki Allah bu kula nasıl icabet etsin ki? Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram. Bunun duasına nasıl icabet edilsin? Dualara icabet edilmesinin tek sebebi de nedir? Allah korkusudur. Allah'tan hakkıyla korkarsak Allah Azze ve muhakkak bize katından bir yardımcı gönderecektir. Düşünün ki öyle bir dua etseniz semaların kapıları açılacak ve melekler yeryüzüne inecek, sizin bulunduğunuz sıkıntıyı giderecek. Bununla alakalı mesela Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki bir tane sahabe, kendisi tacir olan bir sahabe yola çıkıyor. Yola çıktığında bir tane eşkıya bunun önünü kesiyor.
Diyor ki muhakkak ki senin kanını dökeceğim ve malını alacağım diyor. Bu sahabe öyle takva sahibi ki, Allah'tan öyle korkan bir şahsiyet ki, diyor ki tamam, sen benim malımı almak için eşkıyalık yapmıyor musun? Al malım senin olsun, benim yolumu bırak. Diyor ki vallahi önce senin kanını dökeceğim, sonra senin malını alacağım. Diyor ki madem ki sen bu kadar azdın, yani beni öldürmeyi de göze aldın, malımı da alacaksın. O zaman bırak da diyor, ne yapayım? Bazı rivayetlerde iki rekat, bazı rivayetlerde ne yapayım? Dört rekat namaz kılayım. Sonra diyor namaza durdu, namazını bitirdi. Sonra Allah ve elini açtı, şöyle dua etti. Dedi ki, Ya vedud, ya vedud, ya arzul mecid, fe'alun lima yurid. Allah ve Zelle bu şekilde dua etmeye başlıyor. Sonra diyor ki, Allahümme hallis min nefs, min haze nefsike. Allah'ım ben ne? Senden gelecek, nefsime gelecek olan ne yapıyorum? Şeyi bekliyorum diyor. Benim için neyi takdir ettiysen onu yap. Allah ve Zelle bu şekilde dua ettiğinde düşünün ki semaların yedi kapısı açılıyor. Sonra gökyüzünden bir melek iniyor. Dua eden sahabe diyor ki ben diyor ileriden bir tane atın üzerinden bir tane suvarinin ve elinde bir tane mızrağın olduğunu gördüm. Sonra diyor hızla yaklaştı ve adamı öldürdü. Sonra diyor ki ey filan sen kimsin? Nereden geldin? Neden hiçbir şey sormadan adamı öldürdün? Diyor ki vallahi diyor sen Allah'a öyle bir dua ettin ki Allah'ın diyor yedi kat semasının kapıları açıldı ve ben dördüncü kattaki meleğim. Öyle bir dua ettin ki ben de dedim ki ya Rabbi bana izin ver bu kulun duasına ben icabet edeyim ve ona yardım, yardım edeyim diye. Sonra diyor yedi kat semadan diyor melek indi ve Allah ve Zelle onun duasına icabet etti ve o adamı orada öldürdü ve ona bu noktada duasına icabet etti diye. Bu da nedir? Dualara icabet edilmesinin en büyük şeylerinden bir tanesi nedir? Kişinin Allah'tan hakkıyla korkmasıdır. Eğer biz Allah'tan hakkıyla korkarsak vallahi semanın üzerinden Allah ve bize yardımını indirecektir. Belki gözlerimizin gördüğü melekler ile belki görmediği melekler de bizi destekleyecektir. Ahirette şey nedir? Kişiye faydası nedir? Bu dünyalık olan kısmıydı. Dünyada bize gelecek musibeti, belayı veya rızkı nedir? Faydasıydı Allah korkusunun. İkinci kısım ise kişinin ne? Ahirette faydasıdır. İkinci kısım ise ahirette faydasıdır. Allah ve Zelle bununla alakalı ayette diyor ki Kalem suresinde İnnel muttakine inde rabbi inde rabbihim cennetun naim. O Allah'tan hakkıyla korkan muttakilere ne vardır? Naim cennetleri vardır.
Başka وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ. O Allah'tan hakkıyla korkanların ne yapacaktır? Allah büyük bir mükafat verecektir. وَيُعْزِمْ لَهُ اَجْرًا. Ve onun bir ecrini arttıracaktır diye. Bu da nedir? Bize ahirette olan faydasıdır. Dünyada hani de biraz önce saydığımız dünyalıktı. Bu da nedir? Bize ahirette olan faydasıdır. Bir, Allah bizim günahlarımızı affedecek ve bizim ecirlerimizi arttıracaktır. Başka bir ayette ise diyor ki kim Allah'tan hakkıyla korkarsa, Allah'ın huzurunda durmaktan korkarsa muhakkak ki ona cennetten iki tane kapı açılır. Muhakkak ki cennetten iki tane ona kapı açılır. Yani düşünün, kişi Allah'tan hakkıyla korktuğunda ve sakındığında Allah'ın yardımı muhakkak kendisine gelecektir. Bunlardan bir tanesi Yusuf Aleyhisselam'dır. Kadın kendisine yanaşmak istediğinde, zina yapmak istediğinde Yusuf Aleyhisselam Allah'tan korktuğunda Allah ve onu kendi katından desteklemiştir. Eğer biz onu sabit kılmasaydık o da ona meyledecekti diye. Yine mesela hepimizin bildiği mağarada üç kişi sığındıklarında bunlardan bir tanesi Allah'tan hakkıyla korkan bir zattır. Diyor ki ben halamın kızını veya bazı rivayetlerde akrabası veya sevdiği kız olarak geliyor. Diyor ki ben bunu çok seviyordum, evlenmek istedim, ben de evlenmedim. Sonra belli müddet sonra geldi, benden ihtiyacı için ne yaptı? Bir miktar diner dirhem, o dönemin şeyini söyleyelim, istedi. Bugünkü deyimle gelip benden para istedi. Sonra dedim ki tamam ben, ben sana bunu veririm ama bir şartla sen benimle cima yapmadıkça ben sana bunu vermem ve senin ihtiyacını karşılamam. Sonra diyor ki tam ben ona yaklaşacağım zaman bana dedi ki ittakillah, Allah'tan kork. Sonra diyor ben Allah'tan korktum ve geri durdum ve ona altını verdim. Ya Rabbi diyor ben buna ne senin için yaptıysam, senin korkundan dolayı yaptıysam ne yap bizi bu mağaradan kurtar diye. Ondan sonra mağara açılıyor ve kapanıyor. Bu bize dünyada ve ahirette getirecek olan faydalardan bir tanesidir diyebiliriz. Allah ve Zella bu dünyada ve ahirette de Allah'tan hakkıyla korkan kullarından eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. En son olarak inşallah Allah'tan hakkıyla korkan sahabelerden örnek verip inşallah hutbeyi bitireceğiz. Bunlardan bir tanesi nedir? Allah'tan hakkıyla korkan ve halifelerin ilki olan Ebu Bekir radıyallahu anh'dır. Ebu Bekir radıyallahu anh kendisi cennetle müjdelenmiş olmasına rağmen, Ebu Bekir fil cennet denilmesine rağmen, daha dünyadayken cennetle müjdelenmesine rağmen Allah'tan en çok korkan kişilerden veya sahabelerden bir tanesiydi. Öyle ki kendisi Allah'ın ayetleri okunduğunda gözleri yaşarıyor, namaz kıldıramayacak seviyede, öyle mi? Bu Bu ameli yerine getiremeyecek şekilde ağlamaya başlıyor Allah korkusundan. Hatta Ayşe radıyallahu anh diyor ki onu imam olarak yerine biz tayin etmedik. Bize söylediğinde Allah Resulü. Çünkü o Allah'ın ayetlerinden korkan ve ağlayan insandı diye. Bakın bu sahabe yeryüzünde Allah ve Celle'nin dinini yaymış, ifsadın, fitnenin önünü kesmiş bir sahabe. Bakın Allah'tan nasıl korkuyor. Diyor ki ölüm döşeğindeyken Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına gittik. Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki keşke ben bir müminin bedenindeki bir kıl olsaydım. Yani değersiz, kimsenin bilmediği, kimsenin farkında olmadığı bir kıl olsaydım, bir müminin bedenindeki. Ta ki Allah beni hesaba çekmeseydi. Düşünün ki dünyada dahi cennetle müjdelenmiş olan bir insan nasıl Allah korkusuyla yaşıyor. Ve ölürken daha cennetlik olduğu sabit olmasına rağmen, cenneti garantilemiş olmasına rağmen bakın Allah korkusundan nasıl korkuyor. Yine Ömer radıyallahu anh kendisi Tur suresini okuduğunda namazda korkudan düşüp bayılıyor, üç gün boyunca kendine gelemiyor. Rabbinin azabı sana geldiğinde ne yapacaksın? Ayetini söylediğinde korkudan düşüp yere bayılıyor. Üç gün boyunca kendisine gelemiyor. Sonra ölüm döşeğindeyken oğlu İbn Ömer dizine koymuş. Ömer fil cennet denilmesine rağmen Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki benim başımı toprağa koy. Olur ki Allah bununla bana ne yapar? Merhamet eder de cennetine koyar. Yine mesela Osman radıyallahu anh kendisi kabirleri ziyaret eder, kabirlerde oturur, ağlardı. Kendisine soru sorulduğunda ey Osman sen Kur'an'da o kadar cennet ayetleri, cehennem ayetleri veya kafirlere gelen azabı okuduğunda neden korkmuyorsun da ağlamıyorsun da diyor kabirlere geldiğinde ağlıyorsun? Diyor ki muhakkak ki nedir? Kabirler müminlerin ilk durak yeridir. Eğer kişi orada azaba düçar olursa kıyamet günü de azaba düçar olur. Eğer diyor kabirde yani dünyada kabri genişletilirse, Allah'ın rızasını elde ederse ahirete de Allah'ın rızasını elde eden kullardan olur. Allah Azze ve biz Müslümanları hakkıyla Allah'tan korkan ve Allah Azze emrettiği taatleri yerine getiren kullarından eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
Ya.